Bir ömür seninle aşk bağlanmaktır.
Altınbaş.
Hey selam millet. <laughs> Gelişime özel şöyle salla kazanla yepyeni bir şeyler yapalım diyorum.
Ne yapacağız peki?
Evet, ne vereyim emocanlar size? İki seçeneğimiz var. Adana mı, Urfa mı?
İki seçeneğimiz var emocanlar. E beşten mi gidelim, Tem'den mi?
Merhaba emocanlar. Çay mı alırsınız, kahve mi?
Bakın tüm Türkiye seçenek sunuyor bize. Biz de sunalım.
Türkiye'den ilham aldık. Salla Kazan'da hediye seçme dönemini başlattık. Artık herkes iki hediyeden dilediğini seçiyor, kazandıkça kazanıyor.
Ah be çocuklar ya. Musluk suyu koymayın oğlum bunlara. Millet yüzüne sürüyor. Damacanadan doldurun.
Kızlar parfüm aldım.
Adamın biri geldi, havaalanında çalışıyormuş. Paraya sıkışmış, yarı fiyatına satıyordu parfümleri. Ben de aldım. Hafif.
Herkes sana kıyar, biz sana kıyamayız. Köfteyi kıyarız. Enfes kasap köftesiyle süper kıyak burgeri çıkarır, patatesi ve içeceğiyle fiyatını da on dört doksan dokuz yaparız. McDonald's yine sana çalışıyor.
Gibisi yok.
Her mahallenin olmazsa olmazları vardır. Mesela mahallenin kedisi, mahallenin çiçekçisi, mahallenin ustası, kasabı, emeklisi. Bu da mahallenin yenisi Koçtaş Fix. Koçtaş'ın küçüğü Koçtaş Fix, en çok satan beş bin ürünü Koçtaş güvencesi ve avantajlarıyla artık mahallenizde.
Koçtaş'a gidiyorum, evimi çok seviyorum.
Kolay kolay hayat kolay, hep beraber olunca birlikte kolay. Zor işleri başarması birlikte kolay.
Koçtaş Fix mahallenize indirimlerle geldi. on beş on altı Şubat'a özel tüm ürünlerde geçerli yüzde yirmi indirim tüm Koçtaş Fix mağazalarında sizi bekliyor.
Nivea Black and White Fresh. Taptaze bergamotlardan ve engin okyanuslardan ilham alan kokusuyla duştan sonraki temizlik ve ferahlık gün boyu sizinle. Nivea Black and White Fresh.
Şimdi bilgisayarınızı açın ve hemen hürriyet emlak nokta com'a girin. Türkiye'nin en hızlı ilan sitesinde yeni evinizi hemen bulun.
Hürriyet Emlak
İpana üç D White Lux. Hepimiz gülmeyi çok severiz. Ama sevdiğimiz bazı şeyler dişlerimizde leke bırakır ve gülüşümüzü saklarız. Yeni Ipana üç D White Lux Intense ile gülüşünü geri alabilirsin. Ipana üç D White Lux Intense lekeleri yüzde yüze kadar giderir ve ağız kokusunun nedenlerini yok eder. Gülüşünü göster. Çünkü sen gülünce çok güzelsin. Her zaman sağlıklı ve beyaz gülüşler.
Lekeleri çıkarmanın yolunu mu arıyorsunuz? Güzel tişört ama kirletelim. İşte yeni Vanish Oxy Action'ın yenilmez oksijen gücü deterjanın çıkaramadığı lekeyi tek seferde nasıl da çıkartıyor. Türkiye renklilerde lekeler için çözümünü buldu. Yeni Vanish Oxy Action. Yenilmez oksijen gücüyle lekeleri yok eder, renkleri soldurmaz. Siz de deneyin.
Madame Coco'da her yüz T L alışverişe anında yirmi T L indirim. Kaçırmayın.
Madame Coco'da.
Ah be!
Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm.
Yeni First Sensations'la ana tat kat, hayatı klip tadında yaşa.
İtiraf edelim. Hepimiz bir şekilde temizliği seviyoruz. Dip köşe temizlik terapisini, köpüklerin arasında stres atmayı, camları pırıl pırıl yapmayı, temizlikle mutlu olmayı, mis kokulu nevresimlerin arasında uyumayı seviyoruz. İşte bu çok sevdiğimiz temizlik için A B C şimdi yepyeni.
Dişlerinizi fırçalarken böyle oluyorsa, bakımlı diş eti ve güçlü dişler arasında seçim yapmak zorunda değilsiniz. Parodontax Tam Koruma'nın daha bakımlı diş eti ve güçlü dişler için özel olarak geliştirilmiş sekiz faydasıyla tanışın. Parodontax Tam Koruma. Yeni Parodontax Tam Koruma Beyazlatıcıyı deneyin.
Bir ömür seninle aşk bağlanmaktır.
Altınbaş.
Right now. Where are you going?
Home. Tüm insanlık tehlike altında.
Us. This is us against the people on the other side of that wall.
Taraf seçmek neredeyse imkansız.
Where are you going?
Tek kurtuluş yolu savaşmak.
Shoot her down.
Benzersiz efekleriyle unutulmaz bir film. Uyumsuz üç, televizyonda ilk kez pazar akşamı A T V'de.
Cilt bakımının lideri Nivea'dan yeni yaşa özel kırışıklık karşıtı yüz kremleri. otuzlarda mimik çizgilerini giderir, kırklarda kaz ayağını giderir, ellilerde derin kırışıklıkları giderir. Yıllar geçsin, siz güzel kalın.
Baby Turco.
Baby Turco.
Katkısız bebek bezi.
Gönderelim annemize.
Abi sen bebek bezi.
Sosyal medyada anlatacağım. Değiştir annesi. Gelsin gülücük sesi. Ha? Haydi bakalım.
Katkısız sar bebekleri. Turco, Turco, Baby Turco. Yeni nesil bebek bezi. Turco, Turco, Baby Turco.
Ben Sonic, gezegenimi kurtarmak için sizinkine gelmeliydim.
Nerede söyle?
Dur, canını yakma.
Birazdan öleceksin.
Al sana patlama.
Kirpi Sonic.
Madame Coco'da tüm çarşaf, yastık kılıfları ve Runforce nevresim takımlarında yüzde otuz indirim. Kaçırmayın.
Madame Coco'da.
Diş hassasiyeti problemim var. Bununla beraber diş etlerimde zaman zaman yaşamış olduğum bir takım problemler oluyor. Uzunca bir süre aslında bununla yaşamam gerektiğini zannediyordum. Sensodyne hassasiyet ve diş eti yeni ürününün hem hassasiyet hem de diş eti problemlerime yardımcı olacağına inanıyorum. Bir taşta iki kuş vuracağım için mutlu oldum diyebilirim. Heyecan verici bir ürün.
Oo, sütçüler A yüz bir'de süt alışverişinde.
Evet.
Peki hangi A yüz bir'den alıyoruz?
Ucuz olduğu için etimizi, sütümüzü A yüz bir'den alıyoruz.
Tamam, ucuz da neredeyiz?
Merhaba sütçüler.
Merhaba sütçüler. Bu A yüz bir hangi ilçede siz? Ha, Isparta sütçüler demiş. Biliyordum zaten, belliydi.
Isparta Sütçüler'den Van Edremit'e dokuz bin marketiyle A yüz bir artık Türkiye'nin her ilçesinde.
A yüz bir harca harca bitmez.
Ay çok pardon.
Benimle evlenmek ister misin?
Biraz erken olmadı mı?
Bellona'da erken fırsat dönemi başladı. Şimdi Bellonalar Vestel L E D T V veya Dijitürk hediyeli. Mobilyada yüzde on K D V oranında indirim, Ekim iki bin on dokuz fiyatları ve Akses özel avantajlarla. Hadi herkes Bellona'ya.
Fırsatlarla dolu Turkcell'den rahat. Taahhüt yok, cayma yok. Paket aşım derdi bile yok. sekiz gigabayt internet, üstelik salla kazanda iki gigabayt hediyesiyle şimdi otuz beş lira. Siz de Turkcell'e gelin, rahatlığın keyfini çıkarın. Yani Turkcell rahat, çok rahat.
Hepsi burada da yalnızlığını paylaşacak kitabı bulursun. Doğru zamanda doğru yerde olursan belki o aradığın aşkı bulursun.
Hepsi burada.
Juice meyve suyu beni bırakmayı sunar.
Genel izleyici kitlesi içindir.